Sözel Akademi'den hepinize merhaba arkadaşlar. Ben öğretmeniniz Özkan Başak. Bugün yedinci sınıf sosyal bilgilerde bursluluk sınavına hazırlayacağız sizleri arkadaşlar. Ve bursluluk sınavı çıkabilecek sorular iki soru, e, soru çözüm videomuzda yine karşınızdayız. on tane güzel soru çözeceğiz diyoruz. Hiç vakit kaybetmeden vakit nakittir diyoruz ve çalışmamıza hemen başlıyoruz. Arkadaşlar umarım sizlere güzel bir görüntü e, ulaştırabilirim. Kameramı daha yeni e, aldım ve görüntüyü ayarlamak biraz zorlaşıyor ama yakında yeni bir stüdyo kuracağımı söyleyebilirim diyorum ve hemen çalışmamıza başlıyorum. Şimdi aşağıdaki davranışlardan hangisini bir dinleyicinin yapmaması gerekir? Bakın arkadaşlar, olumsuz bir ifade ne diyor? Yapmaması gerekir diyor. O zaman ne diyeceğiz? Ne yapacağız? Olumsuz ifadelerin altını çizeceğiz. Bir kere sınavlarda da mutlaka olumsuz ifadelerin altını çizmemiz gerekiyor. Konuşmacının söz, konuşmacıyı sözünü kesmeden dinlemek. Evet, gerçekten bu çok önemli. Yani bir konuşmacıyı dinlerken onun sözünü kesmeyeceğiz arkadaşlar. Sürekli bir cümleye girersek ne olur? Yanlış olur diyoruz. Konuşmacının söylediklerini anlamaya çalışmak. Evet ya, adam bize ne diyor? Veya kadın bize ne diyor? Karşımızdaki kişi bize ne anlatıyor, değil mi? Bunu bir kere ne yapacağız? Anlamaya çalışacağız diyoruz. Bu da doğru. Konuşmacının jest ve mimiklerine dikkat etmek. Evet, kesinlikle bu da doğru arkadaşlar. Peki jest nedir? Mimik nedir dediğinizi duyar gibiyim. Jest arkadaşlar el, yüz ya da şöyle söyleyeyim, el kol hareketlerimizdir. Baş hareketlerimizdir. Baş, el, kol, hatta bacak ve e, bu hareketler nedir? Jesttir. Mimik ise yüz hareketlerimizdir. Böyle sevdiğimiz zaman yanaklarımızın böyle gevrek simit gibi açılması, değil mi? Bu nedir? Mesela bir mimiktir. Veya şunu yapan öğrenci ne ister? Söz ister. İşte bu nedir? Ee, bir aynı zamanda e, jest hareketidir diyoruz. Veya ben sizleri çok seviyorum, kanalıma abone olmanızı da istiyorum. Şu an kalp yaptım. Bu nedir? Bir jest örneğidir. Tabi bu da gitti. Konuşmacı ile göz teması kurmaktan kaçınır. Hayır, göz teması kuracağız ama tabii ki bu da yani abartmadan adamın gözünün içinde de bakmayacağız sürekli. Yanlış da anlaşılır arkadaşlar. Bundan kaçalım. Sen dili doğası gereği karşımızdakini yargılayan ve durumu yorumlayan mesajlar taşır. Bu yüzden olumlu bir iletişimde sen dili yerine ben dili kullanılması gerekmektedir. Evet arkadaşlar, sen dili karşımızdakini ne yapar? Yargılar, savunmaya iter. Onları, onu suçlayıcıdır. Ama ben dili olan durumu anlatır. Karşımızdaki kişi yargılayıcı, suçlayıcı değildir. Olumlu bir iletişim örneğidir. Peki ben dilini örnektir diyor. Görevini yerine getirmemen beni üzüyor. Hmm, bak. Burada bir yargılama yok. Görevini yerine getirmemen beni üzüyor diyor. Burada bir yargılama da bulunmuyor arkadaşlar. Burada açıkça bir ben dili var. Her zaman yaramazlık yapıyorsun. Bak direkt seni savunmaya itiyor. Ne yaramazlığı ya? Ben ne yaramazlık yapacağım ya? Değil mi? Bak Her zaman yaramazlık yapıyorsun. Ne oldu? Seni savunmaya yetti. O yüzden bu bir sen dilidir. Ne zaman işini düzgün yaptın ki? İşte bu da bir sen dilidir. Bir kere de uslu dursan ne olur? Bunların hepsi birer nedir arkadaşlar? Sen dilidir. Karşımızdakini savunmaya yeter. E, onu yargılayıcıdır. Direkt böyle mesela her zaman yaramazlık yapıyorsun. Ne ben her zaman yaramazlık yapıyorum efendim. Ne oldu bak direkt karşı cevap veriyor değil mi? Ama görevini yerine getirmemen beni üzüyor. Hmm, sanırım haklısın. Veya bir, bir düşünebiliyoruz değil mi? Bu yüzden A ben dili ama diğerlerinin hepsi sen dili. Direkt karşı cevap vermek istiyor insan. Böyle insanın sinirine gidiyor değil mi arkadaşlar? Evet. Şimdi devam ediyoruz. Bu gelişmelere bakarak Osmanlı Devleti'nin daha çok hangi alanda batılılaşmaya önem verdiği söylenebilir. Bakın ne diyor? Batılılaşmaya. Osmanlı dönemi son dönemlerinde böyle bir çöküş siyaseti içerisinde, çöküş içerisindeydi ve ne yapıyordu? Batı'yı örnek alarak kendi geliştirmeye çalışıyordu. Bu yüzden de pek çok yeni e, sistem deniyordu. Osmanlı Devleti on sekizinci yüzyılda Batı eğitim sisteminden etkilenerek kara ve deniz mühendishaneleri ile bu e, mühendishaneyi Berri Hümayun'la Bahri Hümayun, yani Bahriyeli derler ya, bu da Bahır'dan gelir. Mühendishane-i Bahri Hümayun, e, denizcilere Bahriyeli derler. Deniz Mühendishanesi ve Mühendishane-i Berri Hümayun da Kara Mühendishanesi, bunu kurmuşlardı ve Mektebi Harbiye gibi okullar açmışlardı. Bakın Harbiye, harp nedir? Bakın dünyanın neresine giderseniz gidin harp savaştır. Tabii dünyanın neresine giderseniz gidin derken hani bizimle alakalı, yani harp deyince bizim dilde ne aklımıza gelecek arkadaşlar? Savaş aklımıza gelecek. Bu gerçekten çok önemli. Mektebi Harbiye savaş okulu demek. E şimdi hangi alanda verdiği söylenebilir? Kültürel mi? Hayır. Yönetim mi? Hayır. Hukuk mu? Hiç değil. E ne olacak? Tabii ki de askeri olacak. Askeri diyen arkadaşlarımızı buradan kutluyorum. Daha çok tarım işçilerinin yılın belli dönemlerinde genellikle de yaz mevsiminde yer değiştirmeleri biçimde gerçekleşir. Bu göçe katılanlar pamuk, mısır, tütün ve fındık gibi ürünlerin hasadına çalışan işçilerdir. Bunların hasadında çalışırlar. Mesela İstanbul'dan, İstanbul demeyeyim de mesela Urfa'dan hoppa pamuk tarlasına giriyor Adana'ya çalışmaya. Veya fındık tarlasına işte Konya'dan gidiyor e, insanlar çalışmaya. Sonra fındıklar toplanınca ne yapacaklar? Geri dönüyorlar. İşte bunlara biz ne diyoruz? Mevsimlik işçi göçü diyoruz. Yayla göçü değil. Yaylada gidip öyle keyif yapmıyor insanlar. Eğitim göçü değil, turizm göçü değil. Burada sınavlarda karşımıza çıkarsa beyin göçü çıkar arkadaşlar. Hocam bu ne ya? Beyin böyle eline koluna çantayı almış gidiyor mu? Hayır, alakası yok. Beyin göçü şu. Yetişmiş bir ülkede yetişmiş insanların daha iyi olanaklar karşısında başka ülkelere gitmesidir. Genelde beyin göçleri kulüpler arasındaki oyuncu transferleri gibi olur. Mesela iyi bir oyuncuyu ne yapar? Büyük kulüpler para vererek transfer ederler. İşte sizin ülkenizdeki iyi yetişmiş insanları da büyük devletler paralar vererek Veya çeşitli vaatlerde bulunarak onları kendi ülkesine çekerler ve ne olur arkadaşlar? Onları transfer ederler diyoruz. Ve geldik beşinci sorumuza. Arkadaşlar umarım bu şekilde iyi gidiyordur. Hem sizlere böyle bilgiler de veriyorum hem de sorularımızı çözüyoruz. Madde yirmi. Hocam bu hani neyin, neyin maddesini yirmi? Arkadaşlar bu Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın yirminci maddesi. Bu arada e, galiba başka bir dairede e, bir eşya değiştirme e, çalışması var. Bu yüzden biraz böyle sesler gelebiliyor. Kusura bakmayın o yüzden. Herkes özel hayatına ve aile hayatına saygı gösterilmesini isteme hakkına sahiptir. Özel hayatın ve aile hayatın gizliliğine dokunulamaz. Anayasanın yirminci maddesine göre aşağıdakilerden hangisinin uygun bir davranış olduğu söylenemez diyor. Televizyonda eğlence programı hazırlamak yani uygun bir davranış olabilir yani. Maç sonunda futbolcuyla röportaj yapmak ya sonuçta onların isteğiyle oluyor. Özel arazi ve arsalara izin almadan girmemek hmm, bu da özel hayatın gizliliğine saygı gereğidir. Herhangi bir kişinin evine izinsiz girmek. Bu hırsızlıktır ya. Özel hayatın gizliliğidir. Hem hırsızlık suçundan yargılanırsınız hem özel hayatın gizliliği. Vallahi hayatınız çürür. Sakın böyle bir şey yapmayın. Malazgirt Savaşı'ndan sonra kurulan Anadolu beyliklerinin en önemli özelliği hangisidir? Savaşçı olmaları mı? Evet. Bizans'ı vergiye bağlamaları mı? Yani hepsi değil. Anadolu'da medreseler açmaları mı? Hepsi değil. Anadolu'yu Türkleştirip İslamlaştırmaları mı? Evet, bu doğru. Şimdi arkadaşlar bu soru gelir mi gelmez, bu altıncı sınıfta kaldı bu konu ama şöyle bir örnek verelim. İkinci Beylikler dönemiyle ilgili soru gelir mi? İşte buradan gelir. O yüzden onunla ilgili bilgiler vereceğim. Şimdi Anadolu'da ikinci Beylikler dönemi ne zaman başladı? Köse Dağı Savaşı'ndan sonra başladı. Köse Dağı Savaşı'ndan sonra Anadolu'da pek çok beylik kuruldu ve bu beyliklerden biri de kimdi? Osmanoğulları Beyliği'ydi diyoruz. Bu beyliği de unutmamız gerek, unutmamamız gerekiyor Köse Dağı Savaşı'nda. Evet. Osmanlı Devleti uyguladığı nokta nokta politikayla fethedilen bölgeyi Türkleştirmek ve İslamlaştırmak istemiştir. Ne ile? İskanla. İskan ne demektir? İskan yerleştirmektir. Bir bölgede yer alan insanları başka bir bölgeye gidersin, yerleştirirsin, iskan ettirmiş olursun ve o bölgenin Türk ve Müslüman nüfusun artmasını sağlarsın. Peki çocuklar çok karıştırır bu iki kavramı. Bu iki kavram birbirine eşit değildir. İstimalet ne demektir arkadaşlar? İstimalet de hoşgörü politikasıdır. Osmanlı'nın herkese eşit yaklaşması ve insanların dinlerine, inançlarına hoşgörülü yaklaşmasıdır. Süleyman Paşa Rumeli'deki kaleleri fethedince Orhan Bey'e Rumeli şehir ve kalelerindeki Hristiyan aileleri Karesi vilayetine geçirip onların yerine de Anadolu'nun güneyinde konara göçer Türkmenleri, gönüllü gazileri, gaza eden dervişleri ve kendi arzusuyla gelip yerleşmek isteyen köylüleri gönderip eylemek gerekir demiştir. Metinde boş bırakılan yere hangi bilgi gelmelidir? Tabii ki de iskan Gelmelidir. Bu yüzden D'ydi. Hop hop gitti. Osman Bey Bilecik'i, Orhan Bey, Orhan Gazi Bursa'yı, birinci Murat Hüdavendigar da Edirne'yi fethetmeleri kuruluş dönemi siyasetiyle ilgili hangisini doğrular? Osmanlı kuruluş döneminde topraklarını Bizans yönünde genişletmiştir. Evet, Bilecik'te, Bursa'da, Edirne'de, Bizans'ında Bizans'tan aldık. Anadolu Türk Birliği'nin sağlama yönü hayır. Türk bir e, birli, yani Türk bir toplumun elinden almadık biz bunları. Kimin elinden aldık? Bizans'ın elinden aldık. O yüzden arkadaşlar açık bir şekilde cevabımız A. Moğolların desteğini almaya çalışmışlardır. Alakası yok. Donanma kurmaya yönelik girişimlerde bulunmuşlardır. Alakası yok. Bak bunu da şöyle küçük bir haritayla sizlere anlatayım. Şimdi burası bizim güzel İstanbul'umuzun boğazı olsun. Şöyle yaparsak şu şekil bir Anadolu çizmeye ne yapalım arkadaşlar? Çalışalım. Şurası da Anadolu olsun. Şimdi hatta şöyle şöyle de gitsin. Şimdi burası Anadolu, tamam arkadaşlar. Burası İstanbul Boğazı, burası Çanakkale Boğazı. Şimdi Osmanoğulları Beyliği'nin kurulduğu yer burası. İlk başta ne diyor? Bilecik'i kim almış? Osman Bey almış. Osman Bey Bilecik'i hemen buradan alıyor. Bilecik'i aldıktan sonra Orhan Bey ne yapıyor? Bursa'yı alıyor. Buralar kimin hep? Bizans'ın. Bizans'ın ama alıyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Edirne'yi alıyoruz. Edirne kimin arkadaşlar? O da Bizans'ın. Osmanlı hep sınırlarını batı yönlü genişletiyor. Burada hep hangi beylikler var? Türk ve Müslüman beylikler var. Bu yüzden arkadaşlar bizim için çok ama çok önemlidir bu soru. Bu tarz sorular sınav. Aha, ödüllü soru göründü. Hayır ya, dur. Daha bir soru daha, iki soru daha var. Evet. O yüzden bu iki sorumuzu hemen ne yapacağız? Çözeceğiz. Şu kalemi de bırakmak istiyorum ve yeni kalemimize geçelim diyorum. Hadi bakalım. Yukarıdaki gelişmeler aşağıdakilerden hangisinin sonucunda gerçekleşmiştir? Fabrikaların sayısının artması, işçi sınıfının ortaya çıkması, yeni teknolojik ürünlerin bulunması, ham maddeye duyulan ihtiyacın artması. Açık bir şekilde sanayi inkılabı ya. Sanayi inkılabı ile birlikte köyden kente göçler arttı, sanayileşme arttı, işçi sınıfı doğdu ve sendika, işçiler bir araya gelerek sendikalar oluşturdular. Bu Avrupa'daki önemli gelişmeler arasındadır. Diğer önemli gelişmeler nelerdi? Mesela reform Almanya'da Martin Luther öncülüğünde çıkmıştı. Rönesans İtalya'da ortaya çıkmıştı. Leonardo'lar, Michelangelo'lar önemli sanatçılarıydı. Coğrafi keşifler Avrupalı, özellikle Portekiz ve İspanyol denizcilerin öncülüğünde ne yaptı? Ortaya çıktı. Bunu da bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ve geldik son sorumuza. Hadi bakalım. Aşağıdakilerden hangisi? Aa, bu arada Fransız İhtilali'ni unuttuk. Bak, Fransız İhtilali de adı üstünde Fransa'da çıkmıştır. Tüm dünyayı milliyetçilik akımına yaymıştır. Osmanlı gibi çok uluslu devletlerin sonunu getirmiştir. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de köyden kente göçün önemli nedenlerinden biri değildir? Köylerde çevre kirliliğinin artması. Yani köylerde o kadar çok çevre kirliliği artmaz ki arkadaşlar. Daha çok e, Şehirlerde veya kentlerde artar ama bu bir dursun. Tarımda makineleşmenin kullanılması hmm, köyden kente göçün önemli nedenlerinden biri değildir. Evet, tarımda makineleşme önemlidir çünkü yani bir traktör on kişinin yapacağı işi tek başına yaptığı için ne olur arkadaşlar? Ee, tabii ki de köyden kente göç artar diyoruz. Çünkü diğer insanlar işsiz maalesef kalırlar. Bu da gitti. Şehirde iş bulma imkanı ve diğer olanakların daha fazla olması. Evet, bu önemli bir göç sebebi çünkü insanlar ekmek parası için gidiyorlar. Eğitim ve sağlık hizmetlerinin yetersizliği. E tabii ki de şimdi üniversiteler büyük şehirlerde olduğu için insanlar göç ediyorlar. Bu da gitti ama cevabımız A seçeneğiydi. A diyen arkadaşlarımızı buradan kutluyorum. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Lütfen bizlere, bizim kanalımıza abone olun. Arkadaşlarınıza önerin. Sevgimiz paylaştıkça çoğalsın. Kanalımız büyüsün, büyüsün, büyüsün. Sizlerle çok güzel çekilişler, çok güzel videolar yapalım. Daha bir sürü videomuz kanalımızda olacak. Sizleri çok seviyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bursluluk sınavında da hepinize başarılar diliyorum. Ödüllü sorunun cevabını da lütfen yoruma yazın. Hadi bakalım, görüşmek üzere.